Player of Legends seriye hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, ev yaptıydık ama işte gitmiş. Hayırlısı artık. Sanırım patlak vermiş. Ee, Emre buralarda olacaktı ama Skype'ta. Emre neredesin?
Buralar eskiden çayır idi, çimen idi. Hala öyle gerçi.
Neredesin lan?
Yukarı bak. Arkandayım.
Aha adam.
Anam.
Adam.
Friendly fire, friendly fire.
<laughs> Ya evet işte.
Trima hol, trima hol.
Oha ne ara indin lan şu?
<laughs>
<laughs> Ya işte tabii biz baya böyle benim yüzümden üç dört gün oynamayınca oyunu böyle gidivermiş. Neyse artık.
Vay le le le. <laughs> Evimiz vardı bizim. <laughs> Yakacağım kendimi, bırak.
Neyse ki itemları almıştım evden. Sıkıntı yok, rahatız. Tekrar yaparız.
Bana niye söylemedin? Puşt. Ben de alırdım.
Evin içine item mı koydun sen?
Evet.
Ya sen niye item koyuyorsun sorup soruşturmadan? Ha bak şuradaki adamların evi de yıkılmış.
Evet.
Şurada yer vardı ya.
İyi, buradan medeniyete devam edebiliriz.
Ya büyük ihtimal yeniden ev yaparız ya da şey yaparız. Şimdi biraz kaynak alalım.
Kaynak alalım.
Kaynak! Taş!
Bu benim lan.
Benim! Ağaç! Gel la buraya.
Yalnız burada hiç hayvan yok. Güzel kaynak var da.
Aynen ya, o biraz sıkıntı. Gel o zaman değiştirelim yerimizi. Daha gideriz böyle birazcık daha. Ne dersin?
Bunları lootlayalım da. Ya direkt ev mi yapsak ya bu shelter melter.
Ya tamam hadi direkt ev yapalım o zaman. Ya gerçi ben bilmiyorum. Aa biz şeyi orada bıraktık, yatağımızı.
Ben aldım. <laughs> Neredesin abi sen?
O zaman, o zaman sen ağaç kese dur.
Ha şuradasın. Ha
Ben şey yapayım. Yatağımı kapıp geleyim.
tamam.
Yatak. Ee, ev soldan mıydı sağda mıydı?
Haru.
Lan, hoş.
Sen mikrofonu mu yuttun Yiğit diye adam biri mesaj atmış bak.
Yok o ben değil.
<laughs>
<laughs> O başkasını demiş. Hem ben Ege'yim yani. Sen niye şimdi diğer ismimi karıştırıyorsun benim ya?
Yiğit Ege. Soyadını da söyleyeyim mi?
Hayır, deşifre etme bana. Hoş.
İşfa edeyim seni. <laughs>
<laughs> İfşa etme bana. Sonra yarın, yarın bir gün şeyi çıkınca görürüz ama.
İşfa.
İnternet yasası falan filan. Bize de vurur bak, görürsün günde.
Ha, bizim insan... Neyse. <laughs>
<laughs> Ee, evet arkadaşlar, Rust'tan gördüğünüz gibi böyle güzelce bir oyun. Gerçi oyunu tanıtmıştık ama.
Yalnız adamlar güzel mekan yapmış ya.
Ney? Neredesin lan? Aha. Aha oradaymış. Şu sen misin evin oradaki?
Pampa gel gel gel, ganimet buldum. Adamların sandığını aldım.
Ne var ki içinde?
Hayvan gibi malzeme var.
Çık lan oradan. Hepsi benim.
Oy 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 oy.
Bırak orayı. Şşş. Bak bir arkana. Bırakıyor mu bırakmıyor mu? Dur ya, ben de bakacağım.
Al bak.
Lan.
Hey hey yavrum hey.
Bırak o item evlat.
Kanka sana sıralayayım mı? Anti radyasyon piece on tane.
Evet.
Lan. Biri sıktı.
Yok lan, ben ateş ettim ya şeye, sağa sana sıktım diye.
Dur.
Ya üstte de bir şeyler var.
Sıralıyorum kanka. iki yüz elli tane odun.
Ama bak üstte bir şeyler daha var. Aa, üstte de kutu var.
Kanka merdiven yapıp çıkalım oraya.
Kutu. Aynen, nasıl yapıyoruz? Aa, şuradan crafting. Dur bakalım.
Ben de sana sır sıralayayım mı neler olduğunu?
Kutu. Sen sıralı o sırada, ben de yukarı çıkmaya çalışayım.
beş yüz tane, pardon yedi yüz elli tane taş. elli üç tane wood, wood planks. Ee, bir tane blood draw kit. iki tane large med kit.
Dur dur, beş tane wood plank versene bu arada. <laughs> Direkt. Ver lan. Şşş. Şşş.
Bir dakika.
Şşş.
Al benden kıyak.
Sen, sen hepsini at. Oo, beleş yedi tane verdi. Uhu.
<laughs> Ondan sonra kanka yedi tane wood pillar. E, gunpowder iki yüz elli tane.
Yok artık.
Shotgun mermisi otuz tane.
Sen onu bunu bırak, silah çıktı mı silah?
Silah yok ya. Adam salak mı oğlum, silah bırakır mı?
Ya aman. Tabii oğlum, dandik silah bırakır yani şimdi.
En kanka animal fat ne oluyordu?
Vallahi ben de bilmiyorum ya.
E, ye- seksen yedi tane animal fat var. on sekiz tane deri var. Hah.
Oh oh. Emre üst kaynak kaynıyor.
Oo, ben de sağdakini aldım. Sen bir tanesini, birini ben işte ya.
Çık bir ya. Çık. Dur dur, ona bir bakayım ama ben. Ben bakmak istiyorum ya.
Mermi falan var kanka.
Tamam, burada kaya ve odun var.
Adamlar neye uğradıklarına şaşıracaklar. Yazık lan.
Item.
İpneliğine bir tane falan bıraksak mı lazım?
Item.
Şunu da alayım mı lan? Gerçi bende yer yok. Benim şey full doldu. Niye sana atıyorum lan?
Ya işte sen vermiyorsun hakkını. Hep böyle bencil bu ya.
<laughs>
Hadi neyse gel kendi evimizi yapalım. İlerilere gidelim.
Zaten bu kadar malzemeyle şato gene dikeriz. <laughs>
Aa dur lan, daha boş yer varmış onun. <laughs> Allah'ım ya.
Gene de gözümüz doymuyor ya.
Tamam artık gidebiliriz. Lay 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 lay.
Beni bekle.
Emre'yi beklemeden gidiyorum. Çok kötüyüm. Ha ha ha.
Malzemelerin yüzde yetmiş beşi bende yalnız.
E, bende de var. Biz fakir miyiz?
Neredesin oğlum?
Ya düz gidiyorum işte, buradayım. Sağ, a, sağ, arka arka.
Ne?
Sağ. Sol.
Lan.
Ha, oradayım bak.
Neredesin? Neredesin?
Şey buradayım bak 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 bak. Oğlum nereye gitti? Lan, lan, lan.
Neredesin?
Oğlum geri dön. Bak evin oraya gel. Eve gel.
<laughs> Geldim.
Tamam şimdi hafif sol yap. Hah. Yardır oradan.
Şüş ebesinin.
<laughs> Terbiyesiz.
<laughs> Nereye git? Nereye gittin ya?
Evet, yine çıktık yollara, düştük yollara.
Yine çıktık yollara, düştük yollara.
Amacımız hayvan. İşte bu da böyle bir şey, ikileme.
Kimsenin gelmediği, gelip de göremediği, yürüyüp de ulaşıp, ulaşıp da dönemediği yerdeyiz.
<laughs> Mordor'a gideceğiz bugün.
Rast'tayız bu akşam. Tabi biz videoyu akşam çekiyoruz.
Ee,
Siz sabah izliyor olabilirsiniz ama.
bize bir şarkı söyler misin Emre?
Tabii.
<laughs> Haydi başla.
<laughs>
Ee, hani şarkı?
Şimdi san, şimdi sansür yemeyek pampa. Çok pis söverim.
<laughs> Ya ne sansı, hadi başla ya.
Kanalı kapatmasınlar. Ha?
Ya onlar kim ya? Kim kapatıyormuş kanalı?
YouTube.
Ha doğru tabii. Pardon, buradan YouTube'dan sevgili abilerimden, <laughs> ablalarımdan. <laughs>
Abi şurada
Hah, kaya var ya. Şey yok abi. Nedir onun adı? Hayvan.
lan,
Hayvan istiyorum.
lan insan evladı biraz eee, şeye sandığa yemek bırakır. Ne olur ne olmaz diye.
Niye yemeğin yok mu senin?
Var da yani bırak bıraksalar da daha rahat ederdik.
Ee? E kanka bende yirmi iki tane var. Yo yirmi bir tane var. Yemişim daha demin bir tanesini.
<laughs> Bende de on tane var, yanlışlıkla yedim.
<laughs> Yanlışlıkla yedim mi? Yanlışlıkla on tane mi yemişsin?
Yok, on birdi.
Hmm. on bir. Hmm. O daymış.
Tamam tamam.
Yalnız şu an benden çok uzaktasın, farkında mısın?
Hayır. O kadar da uzak değilim. İstiyorsan seni okla vurup bunu kanıtlayabilirim.
M dört A bir yaptım pampa.
<laughs> Ha?
M dört A bir.
Ya bana yalan söyleme burada şimdi.
Ney?
M dört A biri varmış.
M dört A bir yapalım dedim salak.
Ha. M dört A birim yaptım anladım.
<laughs> Hem Türkçe konuşamıyor hem Türkçe anlamıyor ya. Cahil.
Ya sen kimsin de buna karar veriyorsun ya?
Ne desin lan?
İlerideyim oğlum, düz gel ya. Ya ne biçim yönün var? Allah seni kahretmesin. Püh.
Önümdeyim dedin, gittiğin yere bak Allah'ın için ya.
Allah neredesin ben seni? Ha gördüm. <laughs> Çaktırmayın.
Niye dağ tepe dağın şeyinden gidiyorsun?
Dağın diğer tarafına geçeceğim.
Kenardan. Niye?
Çok uzandı, daha sıktı yani. Ben de diğer tarafı merak ettim. Birazcık oraya bakalım.
Yalnız şu an aramızda kayalar var kanka, göremiyoruz birbirimizi.
Bir şey olmaz. Ee, şimdi fail yapsak mı yapmasak mı ben onu <laughs> düşünüyorum.
Şu an bildiğin fail'ız zaten.
Kayalar kırılacak.
Neredesin kanka?
Kay Aa, dağın diğer tarafına geçiyorum. Geçemiyorum. Geç lan. Geçemiyorum. Dağın diğer tarafına geçmeye çalışıyorum. Sen neredesin?
Ben de dağın arasından diğer tarafa geçiyorum.
Geçtin.
Geçiyorum.
Geçiyorsun. Biraz zor geçersin.
Mastar halinde mi geldin lan pezevenk? <laughs>
Geçtim. Geç. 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 Ulan ne kilolu herifmiş oyundaki de geçemiyor hiçbir yerden.
Şimdi bir şey diyeceğim de Ege.
Banlayın bunu. Şşş, sen karıştırma orayı.
<laughs>
<laughs> Oralara girme hiç. Ayıp.
Ya.
Hah ben geçtim.
Hani sen de yani.
Gel işte. Gel buraya.
Kanka neredesin sen?
Ben dağın diğer tarafındayım.
Ben geçemedim, ben orada bekle.
Ve diğer soldan geçiyorsun. Solda bir yer var. Boş çimenlik böyle. Taştan zıplaya zıplaya hoplaya böyle geçiyorsun. Ama burada daha hayvan yok.
Kanka ben çok pis yerlere gittim ya.
Nasıl?
<laughs> Kötü yola düştüm Ege.
Ne yaptın sen? <laughs> He? Ben de bu sırada haritadan yerimize bakmalıyım. Aslında normalde oyunda harita yok ama şu şekilde var. Bir tane site var. Tabi bu serverda location diye bir komut var. Göstereyim hemen. Bu size koordinatlarınızı veriyor.
Aha.
Buradan rustnotes nokta com'a gidip bu koordinatları yazıp yerimizi göreceğiz.
<coughs>
Haydi görelim.
Geçtim lan.
Ha, geçtim mi?
Neredesin?
Nerede?
Ne zaman sorsam ileridesin.
Önündeyim Emre. <laughs>
Önümde misin? Şurada bir şey gördüm.
Oyun alfa olduğundan dolayı böyle yanlış komutlar falan girince biraz takılıyor. Böyle çok nadiren oluyor o da. Ha bak, tek bir tane ağaç var. Ağacın altındayım daha geçince ileride. Göreceksin, inanıyorum.
Benim bulunduğum yerde üç tane ağaç var.
kırk dokuz kırk sekize bin sekiz yüz on dörtteyim.
Neydi?
kırk dokuz kırk sekiz bin sekiz yüz on dört.
Ben elli doksan beş on sekiz yetmiş sekiz. iki.
Bir dakika, şu an komutlara bakıyorum. Ay şey, yerimize bakıyorum. Abi biz çok ıssız bir yerdeymişiz ya. Aa, gerçi burada radyasyon şeylerini de göstermiyor da biz bayağı ıssız bir yerdeyiz Emre ya.
Ben şu an tırsıyorum. Neredesin?
Ok atacağım kafama. Neredesin?
Bir de kaç dakika olduğuna bak da kırk dakikaya çıkmayalım gene. Aha gördüm. Çüş anra. Lan ta nereye gitmiş ay ya.
Neredesin? Sen neredesin?
Kayalı dağın üstüne çıktım. Orada etrafa bakıyordum, gördüm. <laughs>
Hani lan?
Ayı ya ayı. Oha yavaş. <laughs> Hayvan yavaş.
<laughs> Geldi mi o?
O kafamın üstünden geçti.
Harbi mi?
He. Geldim.
Oho.
Ne haber?
Dedi ne haber? Dedim iyidir. Hadi gel.
Sıyrılmasam kafama <laughs> geliyordu.
Abi abartma lan.
Lanet olsun.
O kadar da şey yapmadık şimdi. Sanki şu bizim daha çok benziyor.
Evet, ben o dağın tepesinden aşağıydım.
Hayır, şu karşıdaki.
Biliyorum.
Abi biz gene aynı yere mi geldik?
Bakayım.
Oğlum biz dönüp dolaşıp nerelere geliyoruz? Hayda.
Abi şu an sesimde bir sıkıntı var mı?
Hayır yok.
Ha, ha.
Aslında buraları şey yapabiliriz.
Ya iki tane hayvan gördük mü çök.
Geçebiliriz. Aa, buralarda hayvan yok ama biz ıssız bir yerdeyiz. Haritada bile burayı siyah gösteriyor.
Abi beni... Ha.
Demek ki çok kurak burası.
<laughs> Bozkır zaten bura. Step.
Ee, bunu bir önceki ilk hatta ilk bölümde konuşmuştuk sanki.
Evet, buradan geçmiştik sanki.
Aynen ya, ben de hatırlıyorum burayı.
Aga işte ben şu dağdan...
Abi bak ama bak bak dağın diğer tarafında şey vardı. Nedir onun adı? Ormanlık alan vardı. Ben oradan gelmiştim ya. O tarafta hayvan da vardı.
Kanka işte şu dağın arkasına geçeceğiz. Bak sen beni şu sağ köşeden almıştın bak, hatırlıyor musun?
Evet. Evet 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 evet. Hatırlıyorum.
Ben o dağın tepesinden... Aha karşıda hayvan var galiba.
Hani nerede?
Ya da ben yanlış gördüm. Şu tepeyi bir aşalım da.
Hayvan.
Hayvan oğlu hayvan.
Nerede? Hayır lan, kaya, odun. Abi her şey var, bir hayvan yok ya.
Açlıktan ne gördüğümü bilmiyorum Ege.
<laughs> Sahra çöllerinde gözlerimiz yapışırken ha.
Abartma lan, ne zararı.
<laughs> Her yer yeşil ama olsun.
Burası Sera Çölü.
Se- Sera çölü. Oh be.
Bölümün adı Sera Çölü.
Pek.
Bekle.
Hayır.
Lanet olsun ya.
Hayır.
<laughs> Beklemiyor.
Hayır. <laughs> Dutchman koş.
Ee, evet arkadaşlar, ödüllü sorumuzu açıklıyorum.
Hayır. Aa, ev. Ev.
Ege'nin her zaman her videoda söylediği ama kim olunduğu bilinmediği Dutchman kimdir?
Ev. Hayır oğlum, o soru çok kolay ya. Hayır, böyle bir soru sormuyoruz. Siz Emre'ye aldanmayın.
<laughs>
Burada soruları ben sorarım.
Hey, polis misin lan sen? Kava.
Galaba.
Oo kanka, burası çok da e, şeyli bir mekan. Buraya nasıl gireceğiz?
Buraya girmeyeceğiz zaten. Burayı aşacağız. Gel benimle. Hayvan yok ki oğlum.
Neredesin lan?
Buraya ev yapmışlar ama evin diğer tarafındayım ya. Daha doğru koş. Ben gördüm seni. Orayı aç, diğer tarafındayım işte. Hah, koş.
Şunu alalım mı?
Hayır, yürü. Yürü, dağa geçeceğiz.
Lan oğlum sen de arada loot yap lan.
Hayır ya, bırak oğlum, zaten bir ton itemimiz var. Loot yapıp ne yapacağız?
Gözüm doymuyor.
Ya sen ne kadar açgözlü bir insan çekicin.
Bekle de ben iki dakika beraber gidelim oğlum. Aramızda bir kilometre var ya.
Sen koşmuyor mu?
Üşüyorum abi.
Sen de mi şişmansın?
Evet.
<laughs>
Adonisli şişman.
Adonis şişman. Buraları dikkatli geç. Buralarda ayak kırabiliyorsun. Biliyorsun gerçi ben yapmıştım seni bulmaya gelirken.
Evet.
Böyle kayalara zıplamak çok zevkli geliyor insana ya.
<clears throat> Keçi simülatörü alalım kanka. Onunla daha taş.
<laughs> Dağ taşı aynen toynaklarla yardırırız.
Ben onu alacağım zaten ya. Bir Nisan'da çıkıyormuş.
Alacak mısın? Abi yapma ya. O oyun alırım, alınır mı?
Çok eğlenceli lan.
Ya abi eğlenceli de ne bileyim yani şimdi.
Lan on, on dolar ya.
Ucuzmuş. Nereden alıyoruz?
Ucuz kanka, yirmi T L. Steam'den.
Steam'de çıkmış mı? Early Access değil mi daha doğrusu?
bir Nisan'da işte.
Şu an açık şeyde gir değil mi? Girişim, girişte. Abi biz neredeyiz? Dur bakayım.
Şu dağı aşacağız işte abi.
Ama belki yanlış yere gidiyoruzdur. otuz dokuz otuz yedi yirmi.
Deniz arkam, arkamızda deniz var. Gerçi oyunun her yanı deniz. De bu dağı, e, bu dağı koşarak aşamayız kanka.
Hayır, aşacağız.
Aa aynen, bunun diğer tarafı kurak değil.
Ege.
Ha.
Belimi kırdım Ege.
<laughs> Dur düzelteyim.
Ege. Ege.
Dur dur kıpırdama.
Belimi kırdım belimi.
Gel.
Ege.
<laughs> Gel buraya.
Ege. Yardım et Ege.
Tam belin düzeldi işte.
Ih. Dur çıtlatayım. Ih.
Dur dur ben çıtlatayım, dur dur.
Ih.
Dur çıtla, çıtlatıyorum.
Çıtlat. Çıtlat.
Çıtlatıyorum. Emin misin?
Ne yapıyorsun lan? Anam. Koş koş koş.
<laughs> Tam da çıtlatacaktım ya.
Hadi gidelim.
Ee, aynen buradan çıkamayız ya. <laughs> Gel. Şuradan, şuradan çıkarız ama.
Ben denedim. Ben çıktım. Ama yarım saatte.
Ben çıktım. Çoluğumuz var, çocuğumuz var.
Çıktım.
Çoluğumuz var.
Şahitlerim var.
Abi o zaman nereden aşacağız bu dağı? Etrafından mı dolaşsak?
Ben seni gene kaybettim.
Ya sen beni neden bu kadar çok kaybediyorsun ya?
Aşağı doğru inmiyor muydun abi sen?
Hayır. Ya dümdüz te dağa çıkmaya çalışacağım şimdi. Dur şuradan.
Çüş. Mal mısın oğlum sen? Oha nereye gitmiş ya?
Hayır.
Aa, <laughs> Allah'ım.
Neredesin ki sen?
Abi sen kaşla göz arasında nereye kayboluyorsun?
<laughs> Abi ben koşuyorum. Bir yön belirle, shift'e bas yani, bir şey yok bunda. Bak, ooo çıkıyorum.
Tam da aşağı doğru inmiyor muydun diyorum. Yok dedin, geri yukarı çıktım ben. Tipe bak. Ege şu an bir aşağı bakar mısın benim nerede olduğumu <laughs> görebilmek için?
Çıkıyorum, çıkıyorum. Oha!
<laughs>
Ne yapıyorsun lan orada? Buradan karıncaya benziyorsun.
Sen de.
Ayağımla ezmek ve ucunu çıkartmak istedim.
<laughs>
<laughs> Hiç hiç ya.
Neyi mi? Neyi mi neyi mi? Bir daha söyle.
Yok yok.
Söyle söyle. Kanal ismi yapacağım ona söyle.
Ay <laughs> vıcık.
<laughs> Uçuyor çıkalım.
Kanal ismi yapacağım. Ha çıkıyor işte daha.
Sonuna doğru geldikçe mala bağlıyor kanka. Dikle.
Hayır geri kaymayacağım. Dutchman koş. Koşsana lan. Şşş. Şşş.
Dutch man.
Sen nasıl koşarak çıkıyorsun lan?
Bak ben. Ha?
Sen nasıl koşuyorsun? Ha ben de koşuyorum. Koşuyorum, koşuyorum.
O ya yan dibine gelmişim lan. Kanka ne haber?
Koşuyorum. <laughs> Gidiyorum. Git benden. Uzak dur.
Bak taktiği benden kaptın tabii şerefsiz.
Tabii ki tabii ki. Bu Daisy taklidi de. Oha. Ee, Emre.
Aramızda sırada.
Emre. <laughs> Emre.
Kanka.
Ee, önü gördün mü?
Gördüm gördüm. Sen daha çok çıkacağım bekle.
Karşıki dağları gördün mü?
<laughs> Cenderme kanka.
<laughs> Cenderme, cenderme.
Bir de bana laf ediyordun. Herif kendi benim taktiğimden gidiyor ya. Dağdan çıkıp ya.
Ee, bu bölümümüzü burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde dağı aşacağız.
Ih.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Ha, dur dur düzeltiyorum dur. <laughs> Dur geliyorum.
Vur kanka. <laughs> Uş.
Düzelmiş, tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.